Kazakistan uluslararası düzeyde lojistikçiler yetiştiriliyor. Onlar Britanya Kraliyet Ulaştırma ve Lojistik Enstitüsü'nün bir şubesi tarafından eğitilmektedir. Şube iki bin on yedi yılında Almatı'da açılmış olup bugün Astana'da da temsilciliği faaliyet gösteriyor. Bu süre zarfında eğitim kurumunda üç yüzü aşkın uzman yetiştirilmiştir. Başkentte düzenlenen Uluslararası Genç Lojistikçiler Forumu'nda küreselleşme ve teknolojik gelişme bağlamında uzmanlığın geleceği ele alındı. Orta Asya'daki on bir ihtisas üniversite temsilcileri genç katılımcılara yönelik bir eğitim oturumu düzenlediler. Etkinlikte Kazakistan'ın önde gelen ulaştırma ve lojistik şirketlerinin temsilcileri deneyimlerini paylaştı. Konuşmacılar e-ticaretin gelişimi, multimodal orta koridorun ticaretin ve bölge ekonomilerinin gelişmesindeki rolü, yapay zekanın tedarik zinciri yönetimine entegrasyonu konularında bilgi aktardılar.
Сейчас самое главное, надо уделить на время, на внимание на подготовку молодых специалистов.
Bölgemizin uluslararası ve lojistik merkezi olma hedefine ulaşabilmesi için uluslararası düzeyde uzmanlar yetiştirmeliyiz. Bu nedenle genç uzmanların eğitimine özel önem verilmektedir. iki bin on sekiz yılında beş ülkeyi bir araya getirerek Orta Asya Ülkeleri Kraliyet Lojistik Enstitüsü'nü açtık. Orta Asya'nın beş ülkesinde şubelerimiz bulunmaktadır.
Королевский институт логистики именно стран Центральной Азии. Объединили пять стран. Во всех пяти странах Центральной Азии у нас имеются свои филиалы.
Я учусь на логиста-маркетолога. Насколько мы осведомлены
Ben lojistik pazarlamacı dalında öğrenim görüyorum. Bildiğimiz kadarıyla Kazakistan, Orta Asya'da ulaşım, demiryolu ve denizyolu lojistiği açısından gelişen geniş coğrafiye sahip bir ülkedir. Bu ülkenin ekonomisinin gelişmesinde de çok iyi hissedilmektedir. Ben ve iki sınıf arkadaşım daha Astana'ya değişim programına katılarak gelecekte işimize yarayacak değerli deneyimler kazanmak istiyoruz.
В обмен в эту Астану и получить, получить вот ценные опыты, которые пригодятся нам и всем остальным в будущем.